Arkadaşlar merhaba. Videoda dijital fotogrametri uygulamaları dersine dair konular anlatmaya çalışacağım. Birden fazla video hazırlayıp konuları parçalayarak daha etkin bir video oluşturmayı düşünüyorum. Tek bir video değil, birden fazla videodan oluşan bir video serisi haline getirmeyi düşünüyorum. Dijital fotogrametri uygulamaları dersinde dijital görüntünün haritacılık nasıl kullanıldığını, hangi uygulamalarda kullanılabildiğini göstermek amacıyla konular işleyeceğiz. İlk başta dijital fotoğrafın ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Daha sonra dijital fotoğrafın haritacılık uygulamalarında nerelerde kullanıldığından bahsedeceğim. Sonrasında uygulamalarımızı göreceğiz. Hem uydu görüntüleri, sonuçta onlar da dijital fotoğraf, insansız hava aracıyla çekilmiş görüntüler, onlarla yapacağımız farklı çalışmalar, DSLR kameralarla çekeceğimiz görüntülerle yapacağımız çalışmalar üzerinden uygulamalarımızı beraberce göreceğiz, beraberce işlemeye çalışacağız. İlk önce dijital fotoğraftan başlamadan evvel fotoğraf kavramının nasıl işlendiğini ve analog fotoğrafların nasıl oluşturulduğuna dair bir bilgi vermek istiyorum. Normalde film bazlı kameralar kullanılarak elde edilen fotoğraflara biz analog fotoğraflar veya analog kameralarla elde edilmiş fotoğraflar olarak ifade ediyoruz. Analogtan kastedilen esasında bir kelime kökeninden geliyor. Benzer. Şimdi fotoğraf nedir? Fotoğraf esasında bir ışık kaynağının sahnedeki objeye, sahneden kastettiğimiz fotoğrafta gözükecek coğrafik objeler, sahnedeki objeye ışık kaynağından bir enerji geliyor. Bu enerji ışık kaynağına çarpıp film bazlı fotoğraflara hapsediliyor. Ne hapsediliyor esasında? Sahneden yayılan, yani coğrafik objeden yayılan parlaklık hapsediliyor. Eski fotoğraflarda, bazı fotoğraflarda film üstünde kimyasal bir solüsyon, bu solüsyonun üzerine parlaklıklar, daha doğrusu sahnenin kendisi olduğu gibi hapsedilmeye çalışılıyor. O yüzden burada analog kelimesi sahneye benzediğinden dolayı analog olarak ifade edilecek şekilde kullanılmış. Sahneden yayılan, sahneden yansıyan parlaklık ve o anki parlaklık kayıt altına alınıyor.
Bu analog fotoğraf. Analog fotoğrafla yıllarca fotogrametri çalışmaları yapılmış. Analog fotoğraf üzerinden stereo görüntüler elde edilmiş. Tabii fotoğraflar üzerinden stereo bir görüntü elde edebilmek için ortak alana sahip birden fazla fotoğraf lazım. Ortak alanlar sayesinde oluşan stereo model üzerinden arazinin 3 boyutlu halini elde edebiliyoruz. En az ortak alana sahip iki fotoğrafla. Bu analog fotoğrafın temel mantığı, yani bir sahneden yansıyan parlaklığı yüzeyinde kimyasal bir malzeme olan filmlere kaydediliyordu. Dijital fotoğraf veya dijital görüntü, dijital resim nedir? Şimdi buna bakalım. Dijital görüntü, dijital bir fotoğraf makinesiyle elde edilen bir görüntüdür. Dijital fotoğraf makinesi üzerinde sensör dediğimiz bir yapı var. Bu sensör mekanizması sayesinde sensörün üzerinde satır ve sütunlar boyunca pikseller bulunmakta ve bu pikseller parlaklığı algılamakta. Aynı analog resimde olduğu gibi daha önce ne dedik? Objeden yansıyan, yani sahnedeki objeden yansıyan parlaklık kayıt altına alınıyordu. Dijital fotoğrafta da aynısı. Dijital fotoğrafta parlaklık değerlerini, objeden yansıyan parlaklık değerlerini kayıt altına alan esasında bir sensör ve sensörün üzerindeki hücre veya piksel olarak ifade ettiğimiz yapılar. Hücre veya pikseller objeden yansıyan o parlaklığı algılamaya yarayan teknoloji. Parlaklık değerlerini algılıyor ve bunları dijital olarak, sayısal olarak kayıt altına alıyor. Şimdi bu mantığı kavramadan evvel piksel mantığını anlamaya çalışalım. Biraz önce gösterdiğim o sensör üzerindeki kutular birer hücre, bir diğer adıyla piksel. Şimdi bu piksel mantığın birkaç yayında nasıl ifade edilmiş onları size bir anlatayım. Örneğin bir yayında sayısal görüntünün analog fotoğraftan farklı olarak fiziksel ortamdaki sahneyi, yani görüntüyü, sahneyi her bir bağımsız değere sahip resim elemanlarının, yani hücrelerin, piksellerin oluşturduğu dizilerden oluşan görüntüdür diyor. Bu pikseller parlaklık değerlerini kayıt altına alıyor. Bir başka tanımda sayısal görüntü fiziksel ortamdaki sahnenin bilgisayara uyumlu, yani bilgisayarın anlayabileceği bir şekilde bilgisayara uyumlu olarak resim şeklinde sunulmasıdır. Bilgisayar nasıl anlayacaksa o şekilde kayıt altına almanız gerekir. Bunun sağlanması için pikselleri kullanacağız.
Bu sunumda görüntü muntazam karelere, yani hücrelere, yani piksellere bölünmüş, resim elemanlarına ayrılmıştır. Sayısal görüntü gri seviyesi veya karanlık derecesi değerini ifade eden bir dizi tam sayıdan oluşur. Buradaki gri seviyesi veya karanlık derecesinden kastettiği şey nedir? Sonuçta biz biliyoruz ki sahne, yani o parlaklığın kayıt altına alınacağı görüntüyü oluşturan sahneden renkli bir yansıma olacaktır. Ama bu renkli yansıma bile olsa bunu belirli bir gri tonuyla kayıt altına alması gerekiyor. Gri tonudan kastettiği, yani buradaki karanlık derecesi olarak da ifade ettiği şey, beyaz ile siyah arasında kalacak şekilde parlaklık değerlerini parlaklığın yoğunluğuna göre gri seviyeleri ile parlaklık değerlerini kayıt altına alacak. Bu tam sayı değeri resim elemanı olarak ifade edilen piksellerde tutulur. Sonuç görüntü on binlerce veya milyonlarca pikselden oluşabilir. Sayısal görüntüde pikseller sonuçta adreslenmiştir. Yani x, y koordinatlarıyla adreslenmiştir. Her bir görüntü, sayısal görüntü üzerinde kutucuklar. Görüntüye çok yaklaştığınızda bunu görebilirsiniz. Örneğin ben bu videoda iki tane farklı görüntünün düzenlenmesiyle alakalı görüntünün üzerinde matematiksel işlemlerin yapılabildiği iki program kullanmaya çalışacağım. Birisi GIMP programı. GIMP programında insansız hava aracı ile elde edilmiş bir görüntünün üzerinde size pikselleri göstermeye çalışacağım. Şimdi burada görüntüye olabildiğince yaklaşmaya çalışıyorum. Görüntüye yaklaştıkça dikkat edin, kutucuklar ortaya çıktı. Her biri bir piksel. Her pikselde tek bir parlaklık değeri var. Şimdi burada biz şu an görüntüyü sadece ve sadece görmeye çalışıyoruz. Renkli, gri tonu demiştik biraz önce. Şimdi gri tonu değil. Çünkü şu an resmi bir program üzerinde açtık ama sonrasında size gri tonlu olarak kayıt altına alındığını göstermeye çalışacağım. Şimdi burada her bir piksel tek bir parlaklık değerini tutuyor. Dikkat edin bakın. O sahneden yansıyan o piksele denk gelen, yani kameradaki sensöre parlaklıklar bütün olarak yansıdı. Ama orada ne olacaktır? Sensör içindeki milyonlarca pikselden hangisine o parlaklık değeri denk geliyorsa o parlaklığı sadece kayıt altına alacak. O parlaklığı sadece tutacak. Bazen açık ton, bazen koyu tonlu olacak şekilde parlaklık değerleri pikseller içinde tutuluyor. Örneğin bu GIMP yazılımı. Bir diğer yazılım Burada kolay ve herkes tarafından ulaşılabilen yazılımları ilk başta kullanmaya çalışacağım. En azından resimleri anlamak, incelemek için, resimlerdeki matematiksel işlemlerin nasıl yapılabileceğini göstermek için bazı eklentileri kullanabilmek için herkesin ulaşabileceği yazılımlar kullanmaya çalışacağım. Bu da ImageJ yazılımı. ImageJ yazılımında örneğin resme yaklaşıyorum. Bakın yine çok yaklaştığımızda kutucukları görmeyi başardık. Her kutucuk kendisine denk gelen parlaklığı sadece tutuyor. Yani her kutucuk içinde tek bir parlaklık değeri tutuluyor. Ya koyu ya açık ama bir ton farklılığı olacak şekilde o denk gelen hangi parlaklıksa onu tutmaya çalışıyor. Peki bunu nasıl kaydediyor? Şimdi ona bakalım. Pikseller içerisinde parlaklık değerleri algılandı. Bunun bilgisayarda kayıt altına alırken sensörün kapasitesine göre bir hane değeriyle kayıt altına alıyor. Ne demek bu hane değeri? Sensör kaç haneli sayısal değerler tutabiliyor? Çünkü bilgisayarda veriler iki tabanında sayılarla ifade ediliyor. Yani 0 ve 1 rakamlarını kullanarak sayıları ifade ediyor. Burada toplamda kaç hanelik o zaman değer alınabiliyor? 8 hane, 8 bit. Veya o kullandığımız sensör 10 bitlik değerler kayıt altına alınabiliyorsa, yani 10 haneli olacak şekilde değerleri kayıt altına alıyorsa yine 0 ve 1 değerleri kullanılacak. Toplamda kaç hane? 10 bitte 10 hane, 8 bitte 8 hane. 8 bitlik bir görüntü kayıt altına alınacağını düşünelim. Daha sonra onu geometrik çözünürlükte işleyeceğiz. 8 bitlik görüntüde maksimum 2 üzeri 8, çünkü 2 bit 2 tabanında sayılar olduğuna göre 2 üzeri 8 en fazla alabileceği 256 farklı değer olabilir. 0 ile 255 arasında parlaklık değerlerini kaydedebilir. Örneğin burada 8 bitlik olacak şekilde veriler kayıt altına alınmış. Her bir hücrenin içerisinde parlaklıklar kayıt altına alınırken burada bakın koyu olan tonlar 0 siyah, 255 beyaza yakın en yüksek parlaklık olacak değerlerle kayıt altına alınmış. Siyahlar genelde kendi içlerinde ton farkları da olacaktır. Daha düşük değerler gri'nin koyu tonları, biraz daha bakın yine gri'nin koyu bir tonu 96 ama açık tonlar var. Örneğin burada 190, şu soldaki köşe 237, bakın daha açık bir ton.
daha yüksek değerle ifade edilmiş, koyu tonlar daha düşük değerlerle ifade edilmiş. Ama parlaklık değeri sayısal değerlerle bilgisayarda kayıt altına alınmış. Her bir hücre adresle bir XY koordinat sisteminde adresle kayıt altına alınıyor. Şimdi onu size göstermeye çalışayım. Her bir hücre resmin sol üst köşesi başlangıç noktası olacak şekilde sağa doğru X, aşağı doğru Y koordinatlarıyla adresleniyor. Resmin içerisinde hücreler var. Tamam. O sensörün içindeydi zaten o hücreler, pikseller onu parlaklığı algıladı ve sayısal değerle o parlaklığın yoğunluğunu kayıt altına aldı. Fakat her bir pikselde bir koordinat değeri ile adreslenmiş oldu. Her bir resmin sol üst köşesi 0 x 0 y olacak şekilde piksel resmin içinde neresine denk geliyorsa o koordinat değerleri ile adreslendi. Esasında buradaki x, y değeri satır ve sütun değerlerine denk geliyor. Çünkü şu mantığı düşünmemiz lazım. Bir sensörün içerisinde satır ve sütunlardan oluşan pikseller var. O zaman ben buradaki x ve y değerlerini esasında o satırın ve o sütunun hangisine denk geliyorsa o şekilde kayıt altına almam lazım. Yani esasında satır ve sütun numarasına göre buradaki x ve y dediğimiz şeyler satır ve sütun numaraları. O satır ve sütun numarasında pikselin adresi neyse parlaklık değerini hem adres hem de parlaklık değeri olacak şekilde kayıt altına alınıyor. Siz resmi tekrar açtığınızda o piksel yine aynı adreste olacak ve o adreste hangi parlaklık değerini tutuyorsa sayısal değeri alıp parlaklık tonuyla size ifade etmeye çalışacak. Bu X, Y değerlerini görmeye çalışalım. ImageJ programında resim üzerinde gezerken şuradaki araç çubuğunda koordinat değerleri yazacaktır. Örneğin resim üzerinde geziyorum. X değeri durduğum pikselde 936, Y değeri 552. Biz ne dedik? Sağa doğru X değeri artacak. Aşağı doğru Y değeri artacak. Ve sol üst köşe, şu an mouse'un imlecinin durduğu yerde X değeri 0, Y değeri 0.
Value dediği şey de esasında oradaki parlaklık tonunu ifade etmeye çalışan değerler. Bu ImageJ programında gördüm. Bir de bunu GIMP programında da göstermeye çalışayım. Bakın burada da dikkat edin, koordinat değerleri mouse'un imleciyle gösterdiğim yerde gösterilecektir. Sol üst köşeye geldiğimde 0, 0 olduğunu gördünüz. Burada resmin sol üst köşesinden başlayacak her bir hücre esasında yaklaşalım. Şimdi baktığınızda bakın sağa doğru geldim. Şuradaki değerleri inceleyelim. Sağa doğru geldim. 1,0, yani burada esasında şu piksel 0, 0. Buradaki piksel 1, x değeri 1, 2, 2'ye 0, 3'e 0. Esasında pikselin bulunduğu sütunu size göstermeye çalışıyor ve satırı göstermeye. 0. satır, 0. sütun, 0. satır, 1. sütun, 2. sütun, 3. sütun, yani satır olarak 0 ama bir de sütun olarak değeri var. Yani x, y dediğimiz esasında satır ve sütun numaraları. Her bir pikseli bu şekilde kaydedeceğiz ki sonrasında tekrardan resim açıldığında ilgili piksel içerisinde parlaklık değerleri ifade edilebilsin. Resim, dijital resim bu mantıkta oluşuyor. Biz esasında o an satır sütun değerlerine göre oluştuğunu fark etmiyoruz. Veya işlem yapılırken nasıl yapıldığını fark etmiyoruz ilk başta ama koordinat sistemine göre işlemlerin yapılması gerektiği anlaşılıyor. Bundan sonra herhangi bir matematiksel işlem yaptığımızda bu resimlerle alakalı o zaman satır ve sütun değerlerine dikkate alarak matematiksel işlemler yapmamız ve matrisleri kullanmamız gerektiğini daha iyi anlayacağız. Veya iki resmi birbiriyle topladığımızda, çıkardığımızda veya çarptığımızda aynı boyutta olmaları gerektiğini anlayacağız. Aynı boyutta olacağız ki birbiriyle toplandığında pikseller ile çakışma olması lazım. Bu videoyu burada bitireceğim. Bundan sonra dijital resim üzerindeki detaylı çalışmaları ve bilgileri aktarmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.